İBRAMAKİ'DE büyük sergi. Nermin Metin Akar İlköğretim Okulu kursiyerleri yaptıkları eserleri ilk kez İbramaki'de sergiledi.
İsim soyisim alacağım.
Adım Fatma Taflan, Nermin Metin Akar Ortaokulu e, Görsel Sanatlar ve Teknoloji Tasarım Öğretmeniyim. E, sergimizi şöyle anlatayım ben size. Biz beş yıldır okulumuzda Okullar Hayat Olsun projesi kapsamında ders veriyoruz. Yağlı boya kursu veriyoruz. E, bunlar da kursiyerlerimizin yapmış olduğu, bütün bir yıl emek verip yapmış olduğu güzel çalışmaları Kuşadası halkıyla paylaşmak istedik. O yüzden böyle bir sergi açtık.
Ee, ne zaman başladı kurslarımız?
E, bu dönemimiz Eylül'de başladı. E, Temmuz itibariyle, Temmuz on beş itibariyle son buldu. Ama beş yıldır okulumuzda sürekli bir kurs açılıyor.
Şimdi bu eserler sekiz aydır kurs, sekiz dokuz aydır kurs gören kursiyerlerin eserleri mi?
Evet, doğrudur. sekiz aydır e, çalışmaları, emekleri.
Bir sonraki kursumuz ne zaman açılıyor?
on Ağustos e, döneminde yenisi başlayacak.